Ya silah en kötüsü ya.
Arkadaşlar şu an yapmaya çalışıyorum daha doğrusu. Yani o kadar da güzel yapmak istemiyorum ama yani videoda olunca insan kötü bir şey yapmak istemiyor ya. Aa.
Ya sıkıştım burada, başlatayım mı ya?
Hayır.
Ya sıkıştım hayır, çok yoruldum.
Demin yapana kadar bekleyeceksin.
Terledim.
Tamam, terleyebilirsin. Her insan terler.
Terledim.
Tamam, her insan terler.
Terledim.
Her insan terler.
Terledim.
Aa Mustafa.
Ya başlatmadım ya, kendisi oynattı.
Ya o kadar emek verdik ama ya.
Ya ama ben yapmadım ya, kendisi.
Sen yaptın, çıkıyorum.
Ya çıkıyorsun da şey.
Ya bir şey yaramadı ki.
Şey yani ben başlatmadım bir anda.
Elindeymiş.
Açabiliyorum en azından. Açma gücümle açabilirim. Kara pasma taktiği.
Kara değil, para.
Kara pasma taktiği.
Arkadaşlar az önce kardeşim yüzünden gemi gitti.
Ya aynen ama bak elim yanlışlıkla oldu.
Olmadı, ben biliyorum.
Hayır, yanlışlıkla oldu ya. Seni annen söyleyeceğim.